Burası Türkiye'nin kuzeydoğu ucunda yer alan bir köy. İsmi Sarp. iki yüzden az kişinin kalıcı olarak ikamet ettiği küçük bir yerleşim yeri. Onu ilgi çekici kılan şey ise tam ortasından geçen bir dere ve bin dokuz yüz yirmi birden beri bu derenin iki ülkenin sınırı olarak kabul edilmesi. Üstelik ideolojik olarak birbirine çok uzak iki ülkenin. Sarp, Osmanlı'nın Lazistan eyaletinde yer alan bir Laz köyüydü. bin sekiz yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı ile Çarlık Rusyası sınırları içinde kaldı. Gürcistan'ın bin dokuz yüz on sekiz yılında bağımsızlığını ilan etmesiyle bu kez Gürcistan sınırları içinde kalan bir köy oldu. Sonrasında başlayan Rus İç Savaşı'nda Gürcistan'ın tekrar Rus hakimiyetine girmesiyle Sarp'ın kaderi de baştan yazıldı. on üç Ekim bin dokuz yüz yirmi bir Kars Anlaşması ve on altı Mart bin dokuz yüz yirmi bir Moskova Anlaşması ile Sovyetler Birliği ve Türkiye arasındaki altı yüz on kilometrelik sınır belirleniyor. Karadeniz'den başlayarak güneye inen sınırın başlangıcı için doğal bir hat oluşturması amacıyla bir dere seçiliyor. Ancak bahsi geçen dere bir köyün tam ortasından geçmekteydi. Belki de o gün o sınırı belirlemek için orada karar alanlardan hiçbiri bu durumdan haberdar değildi. Belki de haberdar oldukları halde bu duruma göz yumdular. bin dokuz yüz yirmi bir yılında Sovyetler Birliği ve Türkiye arasında sınır olarak belirlenen derenin Sarp köyünün içinden geçmesiyle köy ikiye bölünüyor. Türkiye tarafının ismi Sarp iken köyün Sovyetler Birliği'nde kalan kısmının ismi Sarpi oluyor.